Evet arkadaşlar, şimdi bugün pijamaskelilerden kötüleri çizeceğim arkadaşlar. Ama onlardan daha kötüleri de var. Ben şimdi ilk Romeo aykızı gece ninjasını çizeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi aykızını çizeceğiz. Evet arkadaşlar, son olarak gece ninjasını çizeceğiz. Gece ninjasını da tabi buraya sığdırabilirsin. Night Ninja. Evet arkadaşlar, çizdik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videomda belki Firavun çocukla Ot Tabela'yı çizebilirim. Şimdilik hoş.